Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kağıttan kaplan pençe yapımını izleyeceksiniz. Şimdi önünüze boş bir A4 kağıdını alıp şu ucunu alıyorsunuz. Şu ucunu tutup şöyle göstereyim size. Şöyle yapıyorsunuz. Şunu şöyle katlayayım. Şunu şöyle katlayayım, ben geliyorum. Evet, yaptım arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde. Yaptıktan sonra şuradaki ucunu, şu ucunu şu şekil katlıyorsunuz. Şu tarafını alıp şöyle katlıyorsunuz. Sonra şu altlarındakini içe katlıyoruz. Birini böyle. Şu şekil bir görüntü olacak. Yapanlar yoruma yaptım yazsın. Bakayım yaptınız mı? Bir de abone olun lütfen. Like atın. No neydi? Sonra şu alt kısmı üste katlıyoruz yine. Şöyle. Şimdi şunu ortadan ikiye. Şöyle ortadan ikiye. Bayağıdır video çekmiyorum hasta olduğumdan dolayı. Şöyle bir görüntü olacak. Sonra açacaksınız. Ortada bir çizgi oluyor. Şimdi size doğru böyle koyunca sağ tarafı, sizin sağınıza kapatacaksınız. Benim de sağ.
Yani sizin gördüğünüze kadar şurası. Ama aslında bilenler böyle sağ. Böyle bir görüntü olacak. Sonra şu tarafını şöyle yapacaksın. Sonra şöyle katlayıp şöyle yapacaksın. Şunu şöyle yapıyorsun. Detaylı şekilde. Şöyle yapıyorsun. Sonra açıyorsun. Şu tarafı biraz açıyorsun. Ne? Şu şöyle bir boşluk olacak. Şunu da şu boşluğa şöyle sokacağız. Şöyle sokuyorum. Soktum. Şöyle bir görüntü olacak. Bakın. Bu daha düzgün. Şimdi şurada 3 çıkıntı olacak. Şu üçüncüye 3 çıkıntı olacak. Üçüncüyü açıyorsunuz. Ve parmağınızı sokuyorsunuz. Ve böylece girmiş oluyor ve olmuş oluyor. Ben de 2 tane var. 3 tane yapacağım. Şimdi tekrar uyguladığımız tekniği yaparak şunları şunu alsana kız. Oldu. Yine anlatıyorum anlamayanlara. Şu tarafını şöyle katlıyorsunuz. Sonra da böyle. Şu tarafını şöyle. Sonra diğer tarafını şöyle. Sonra şu tarafını şöyle. Böyle bir görüntü oluyor. Sonra da şuradaki üstü şöyle olan kısmı, yani şu taraf değil şu tarafı üstte katlıyoruz. Şöyle bak. Şöyle bir görüntü. Sonra böyle. Sonra bunu göstereceğim.
Şuradan şöyle katlıyorsunuz. İyicene şöyle yapıyorsunuz. Sonra açıyorsunuz ve şurada bir çizgi olacak. O çizgiye gelecek halde sağ tarafı yapıyorsunuz. Şöyle şunu iç tarafına katlıyorsunuz. Sonra şu tarafı şuradan başlayarak şöyle ve şöyle yapıyoruz. İyicene bastırıyoruz. Sonra çıkarıp şunu iyicene bastırıyoruz. Sonra buradaki, bakın buradaki değil, buradaki çıkıntıyı. Şuradaki çıkıntıyı şöyle birazcık açtırıyoruz. Sonra şöyle kapatıp şu iç düzel yaptığımız yere sokuyoruz. Böyle buruşacak biraz ama ah be. Şunu şöyle şunu açtırarak şunu şöyle yapıyorsunuz. İçine soktum gördüğünüz gibi. Ve böyle bir görüntü olacak. Bunu da baş parmağım şuradaki üçüncü çıkıntıdan yapıyorsunuz ve sokuyorsunuz. Sokulabilse. Zor sokuluyor. Biraz vuruşabilir. Kağıtları düzgün olanlar buradan değil şuradan sokuyorsunuz. Ben yanlış yerden sokuyorum. Biraz küçük oldu herhalde. Şöyle değiştireyim. Bu işaret parmağım. Tabii şöyle düzelteyim. Arkadaşlar ben bunu düzeltip geliyorum. Arkadaşlar düzelttim. Heh. İşaret parmağım girdi. Bu baş parmağım. Bu da orta parmağım. Bundan isteyenler 10 tane de yapabilir. Ben 3 tane yaptım. Tarak olarak da güzel kullanıyor.
Üç parmağım var. Ama üç parmağımda pençe çıkardım. Bu videomuz da bu kadardı. Bye bye. FNAF videosu başlıyor. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bu videomuzda bu kadar. Like atıp like yapamıyorum. Like atıp şu aşağıdan kaydır kaydır bir orada bir abone şu şöyle bir yazı göreceksin. Bir dakika. Şöyle. Bunun gibi bir yazı göreceksin. Ona tıklıyorsun. Tıklıyorsunuz ve şuna benzeyen bir şekil var. O şekilde tıklıyorsunuz. Tıklayın, tıklayın, tıklayın. Tıklıyorsunuz. Ve bize yardım ediyorsunuz. Yani abone olup like atıyorsunuz. Ve ben mutlu oluyorum. Pençelerle yine görüşürüz yapayım. Bye bye. İşaret parmağı yazayım.
Bir tane şuraya küçük bir tane gülen yüzler yapar mısın? Videomu bozduğum için özür dilerim.
Baş parmak.
Abi videomu bozduğum için.
Şöyle. Baş parmak. Bu işarette. İşaret parmağı. Parmağı yazıyorum ya.
Parmağı. Bu işaret parmağı. Baş parmağı. Orta parmağı. Orta parmağın işaretini yapmıyorum. Kötü bir şey. Çünkü. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.